Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, yedinci e, lemadaydık. Hudeybiye Anlaşmasıyla ilgili yedinci lema, onun mucizeliğiyle ilgili Fetih Suresinin son üç ayeti idi. Şimdi biz e, Hudeybiye Anlaşmasıyla ilgili siyeri böyle özetle bahsetmiştik. Şimdi onun e, olayı anlattıktan sonra mucizevi tarafına inşallah bakacağız. Yedinci lema. Sure-i Fetih'in ahirindeki ayetin yedi nevi ihbar gaybisine dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. هُوَ الَّذ۪ي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ شَهِيدًا. Muhammedun Resulullah vellezîne ma'ahu ve şiddâhu alel kuffâri ruhamâhu beynehum terâhum ruk'an succeda beynehum terâhum ruk'an succeden yebtagûne fadlan minallahi ve ridvâna sîmâhum fî vucûhihim min eseri sucûd zâlike meselun fi't-tevrat ve meselun fil incîl kezer'in ahrace şat'ehu fâzerehu festaglaze festevâ alâ sûqih yu'cibu'z zurrâ'a liyagîze bihimul kuffâr. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. Sadakallahul azim. Şimdi bu Sure-i Fetih'in sonundaki bu e, üç ayetin, yirmi yedi yirmi dokuzuncu ayetlerin bir mealini okuyalım. Andolsun ki Allah Resulü'nün gördüğü rüyanın hak olduğunu tasdik etti. İnşallah hepiniz, yani inşallah eğer Allah dilerse, o anlamda inşallah'ın manası o. Allah dilerse hepiniz emniyet içinde ve saçlarınızı tıraş etmiş ve kısaltmış olarak Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Allah sizin bilmediğinizi bilir. Onun için Mekke'nin fethinden önce size yakın bir fetih daha ihsan etti. Bütün dinlere üstün kılmak üzere Resulünü hidayet ve hak diniyle gönderen O'dur. Buna şahit olarak Allah yeter. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar da kafirlere karşı şiddetli, kendi aralarında ise pek merhametlidirler. Sen onların ruku ve secde ettiklerini görürsün. Onlar Allah'ın lütfunu ve rızasını ararlar. Yüzlerinde ise secde izi vardır. Onların Tevrat'taki vasıfları budur. İncil'deki vasıfları ise şöyledir. Onlar filizini çıkarmış, sonra gitgide kuvvet bulmuş, kalınlaşmış ve gövdesi üzerinde yükselmiş bir ekine benzer ki ekincilerin pek hoşuna gider.
Allah'ın onları böylece çoğaltıp kuvvetlendirmesi kafirleri öfkeye boğmak içindir. Onlardan iman eden ve güzel işler yapanlara Allah mağfiret ve büyük bir mükafat vaat etmiştir. Evet. Şimdi bu mealinden sonra devam ediyoruz. Sure-i Fetih'in bu üç ayetinin çok vücuhu icazı vardır. Bu üç ayetin çok mucizevi yönleri vardır. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın on külli vücuhu külliye-i icazesinden ihbar-ı bilgayb vecihi şu üç ayette yedi sekiz vecihle görünüyor. Şimdi Üstad Hazretleri burada diyor ki Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın on vücuhu külliye icazesi. Üstad Hazretleri yirmi beşinci sözde Kur'an-ı Mucizeliğinden bahsederken kırk yönüyle mucize diyor. Burada da diyor ki on vücuhu külliye icazesi, yani on külli e, mucizevi yönünden, bu on yönünden ihbar-ı bil gayb vecihi, gaybla ilgili kısmı şu üç ayette yedi sekiz vecihle görünüyor. Yani yedi sekiz vecihle gaybla ilgili mucizevi yönü görünüyor. Şimdi bu kırk yönüyle mucizeliği nedir Kur'an'ın? Burada sözü edilen on vücuhu külliyesi nedir? Tam olarak Üstad Hazretleri ne kastetmiş bilmiyoruz. Ama ben ona biraz baktım böyle. Kur'an'ın e, yedi külli vecihi icazı olarak Üstad Hazretleri ifade etmiş. Yedi külli. Ama burada on diyor. Onu nasıl ona tamamladığını birazdan e, açıklayacağım inşallah. Anladığımız kadarıyla. Şimdi yedi külli vecihi nedir? Vecihi icazı. Yani Kur'an'ın yedi külli vecihi icazı. Bir, lafzındaki fesahati harikası. İki, nazmındaki cezaleti harikası. Üç, camiyeti harikuladesi. Dört, derece-i icazda belagat-ı Kur'aniye. Beş, üslup ve icazındaki camiyeti. Altı, ihbarat-ı gaybiyesi. Yedi, fezlekesi ve meseleleri özetlemesi. Şimdi bu yedi. Bunlardan altıncısı ihbar-ı gaybidir. Şimdi bu ihbar-ı gaybi burada, ihbar-ı gaybi bu e, Sure-i Fetih'te dört yeniyle e, dört yeniyle geçmektedir. Dolayısıyla altıya dört eklediğimizde on mucizevi yönü ortaya çıkar. Nedir bu dört yeniyle mucizevi olması? Şimdi ihbar-ı gayb yönü mucizesi, Kur'an'ın ihbar-ı e, gayb ile ilgili mucizevi yönleri şudur. Maziyeye ait ihbar-ı gaybiyesi var mı burada? Var. Konuşacağız zaten. Niye? Çünkü geçmişteki Tevrat'tan bahsetti bak diyor. Tevrat'ta ve İncil'de böyle böyle bahsediliyor diyor sahabelerden ve peygamberden. Dolayısıyla bu maziyle ilgilidir. İki, istikbale ait ihbar-ı gaybiyesi var mı? Var. İstikbalde onların elde edeceği başarıları, Allah'ın onları mağfiretleri vesaire okuyacağız zaten. Üç, hakaik-i ilahiye dair ihbarat-ı gaybiyesi zaten hakaik-i ilahiye dair var. Hakaik-i kavniye dair ihbarat-ı gaybiyesi, kavni hakikat. Mesela diyor iki denizin birleşeceği, işte atomdan, fizikten, şuradan bundan. Burada o konu yok. Ee, Dört, umuru uhreviye dair ihbarat-ı gaybiyesi. Umur-u uhreviye dair ihbarat-ı gaybiyesi var mı? Var. Onlara cenneti vaat ediyor ve dahası onlara mağfireti vaat ediyor. Dolayısıyla buradaki beş ihbarattan dördünü o altıya eklediğimizde dolayısıyla on tane vecihi, on yönüyle vücuhu külliye-i icazesi ortaya çıkmış olur. Yani on yönüyle ne şekilde mucize oluyor? Böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Bu bizim düşündüğümüzdür ama Üstad Hazretleri burada tam olarak ne kastediyor? Kendisinin e, bu konuda bir açıklama yok. Bizim anladığımız bu şekilde. Evet. İşte bu ihbarat-ı bil gayb vecihi, yani bu on külli vecihden ihbarat bil gayb vecihi yedi sekiz şekilde görünüyor. Birincisi, Bismillahirrahmanirrahim. Lekad sadakallahu resûlehu rü'ya. Evet. Ne diyor? Andolsun ki Allah Resulü'nün gördüğü rüyanın hak olduğunu tasdik etti. Çünkü rüyayı gösteren zaten Allah. Zaten Resul'e rüyayı gösteren Cenab-ı Hak'tır. İlâ ahir. Bu devam ediyor e, ayet. Bu Fethi Mekke'yi vukuundan evvel katiyetle haber veriyor. Demek ki bu Mekke'nin fethini iki yıl önceden kat'i bir şekilde bu ayet haber veriyor. İki sene sonra haber verdiği tarzda vuku bulmuş. İki sene sonra Mekke fethediliyor. Onu önceki derste söylemiştik. altı yüz yirmi sekiz Hudeybiye Anlaşması, altı yüz yirmi dokuz Hayber'in fethi, altı yüz otuz Mekke'nin fethi, altı yüz otuz iki Veda Hacı ve Veda Hacı'nda yüz yirmi dört bin sahabe, yirmi dört bin sahabe, bunların hangi yıldan hangi yıla kadar ne şekilde bu suretle arttığını önceki derste bahsetmiştik. Evet. İkincisi, şimdi burada diyor Mekke'nin fethinden bahsetmesi, şimdi diyor Allah dilerse diyor siz başlarınızı tıraş etmiş yahut da saçlarınızı kısaltmış olarak e, güvenli bir şekilde oraya gireceksiniz. Şimdi Üstad Hazretleri ileride bahsedecek. Bu demektir ki yani bura oranın fethedileceğini, güvenli bir şekilde e, gidip umre yapması oranın fethetmesine işaret ediyor. Zaten Üstad Hazretleri ileride bahsedecek. İkincisi, فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا diyor bundan önce size yakın bir fetih daha ihsan etti. Yani bundan önce dediği nedir? Mekke fethinden önce size yakın bir fetih daha ihsan ettiğini ifade ediyor ki Sulhu Hudeybiye, Sulhu Hudeybiye, Hudeybiye Anlaşması çendan zahiri İslam aleyhinde görülmüş. Onu konuşmuştuk zaten. Ve Kureyşler bir derece gayb, galip görülmüş olduğu halde manen sulhu Hudeybiye manevi büyük bir fetih hükmünde olacak ve sair futuhatın da anahtarı olacak diye ihbar ediyor. Bu ayetler inince tabi sahabeler anlıyorlar ayetleri. Kendi ana dilleri olduğu için. Bu ayetlerle ne demek istendiğini onlar anlıyorlar ve rahatlıyorlar böyle. Çünkü şoka uğramışlar. Nasıl Aleyhisselam diyor kurbanlarınızı kesin, donmuşlar. Kurbanı bile kesemiyorlar yani. Bil hakika Sulh-u Hudeybiye ile çendan maddi kılınç kılıfına muvakkaten konuldu.
on yıllığına anlaştılar. Aralarında savaş olmayacak. Mekke ile Medine arasında, yani Peygamber Aleyhisselam ile Kureyş müşrikler arasında on yıllığına savaş olmayacak diye maddelerden bir tanesidir. Yani kılıç durdu, kılıfına konuldu maddeten, muvakkaten. Fakat Kur'an-ı Hakim'in barika asa, elmas kılıncı, Kur'an-ı Hakim'in böyle şimşek gibi parlayan elmas kılıncı çıktı, kalpleri, akılları fethetti. Musalaha münasebetiyle birbiriyle ihtilat ettiler. Yani aralarında düşmanlık bittiği için, çünkü anlaşma var. Gidip geldiler. Onlar Medine'ye, Medine'den Mekke'ye, Mekke'den Medine'ye. Dolayısıyla da birbirini tanıdılar. Birbiriyle karıştılar. Karıştıktan sonra ne oldu? Mahasini İslamiyet, envar-ı Kur'aniye, inat ve taassubu kavmiye perdelerini yırtarak hükmünü icra ettiler. Dolayısıyla İslamiyet'in güzelliği, Kur'an'ın nuru, onların o inatlarını, taassubu kavmiyelerini, yani o taassup kavmilerine bağlılıkları, o asabiyetlerini, perdelerini yırttı. Mümkün değil yani diyor bu bizim şerefimizdir. Nasıl olur diyor biz bir köleyle beraber aynı sofrada oturur yemek yeriz. Bu görülmüş bir şey midir? Çünkü köle demek eşya demektir. O zaman hükmü odur. Yani köle eşyadır. Öyle yani. Köle hizmet edecek. Onun başka bir varlığı, bir anlamı yok. Biz nasıl kölelerle beraber aynı safta oluruz? Nasıl bir köle bizi namaza davet eder, bizim hepimizin önünde olur? Böyle bir şey olur mu? Bilal Habeşi köle, Ammar bin Yasir köle, Süheyb köle, Selman-ı Farisi köle, köle de köle ve hepsi ön saflarda. Saf evvelinde. Mümkün değil. Yani o zamanın şartları, taassubu kavmiyeleri bunları kabul edemiyor. Ama onların ihtilatları, birbirine gidip gelmeleri, İslam'ın güzelliği, Kur'an'ın nuru, dolayısıyla onların inatları ve taassubu kavmiyeleri perdelerini yırtarak hükmünü icra etti. Ney? Kur'an'ın barika asa elmas kılıcı hükmünü icra etti. Ne oldu? Mesela bir dahiye harp olan Halid bin Velid, doğuştan harp dahisi. Cenab-ı Hak ona o yeteneği vermiş. Ama Halid bin Velid yani neredeyse düzgün Fatiha okumasını bilmiyor. Hatta bir defasında orduya, e, savaş sırasında orduya imamlık yapıyor. Kur'an'ı yanlış okuyor. O kadar yani. Niye? Çünkü Müslüman oldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kılıcı al, Allah'ın kılıcı Seyfullah ismi verdi ve savaşı ta vefat edinceye kadar bütün ömrü savaşlarda geçti. Ama nedir? Bir harp dahisi. Yani İslam tarihinde Halid bin Velid'den daha büyük bir komutan görülmemiştir. Herkes onu örnek alıyor. Halid bin Velid. Cenab-ı Hak ona o daha, dahayı vermiş. Ve bir dahiye siyaset olan Amr İbnül As.
Amr bir dahi, bir siyaset dahisi. Mağlubiyeti kabul etmeyen zatlar Sulh-u Hudeybiye ile cilvesini gösteren Seyfi Kur'an'ı onları mağlup edip Medine-i Münevvere'ye kemal-i inkiyat ile İslamiyet'e gerdendai teslim olduktan sonra Hazreti Halid bir Seyfullah şekline girdi. Allah'ın kılıcı şekline girdi ve Futuhat-ı İslamiye'nin bir kılıcı oldu. Şimdi bakın böyle bir Halid bin Velid düşünün. Mesela Uhud Savaşı'nda savaşın Müslümanların aleyhine dönmesine sebep olan Halid bin Velid'dir. Ondan sonra Amr ibn As'ın hayatına baktığımızda yani neredeyse e, Habeşistan'daki sahabeleri neredeyse getiriyordu. Yani e, şeyin Habe kralın adı neydi? Habeşistan kralının e, o kadar ısrarına rağmen, o kadar hakkaniyetine rağmen e, Necaşi hakkaniyetini neredeyse getiriyordu yani. Sonda Cafer bin Ebu Talib Hazreti Ali'nin kardeşinin konuşmasıyla tatmin olunca vazgeçirdi. Sonraki dönemlerde de e, ne siyasiler çevirdiğini biliyoruz. Yani birçok savaşta savaşmadan siyasi olarak diplomatik girişimlerle fetihler yapmış Amr ibn As. Arap aleminde böyle üç dört dahiden bahsedilir. Onlardan birisi Amr ibn As'tır. Yani siyasi dehadan bahsedilir. Onlardan birisi Amr ibn As'tır. Bir diğeri Muaviye bin Ebu Süfyan'dır. Bir diğeri Muaviye'nin kardeşi ve Ebu Süfyan'ın e, zina çocuğu olan, şu anda ismini hatırlamadım. Yani İslam öncesi zina çocuğu olan e, bir zat. Bir diğeri de daha var. Ama sonuçta Amr İbn-i As bir siyasi daha olarak İslam tarihinde bilinen bir şahsıdır. Bunlar böylelikle ne yaptılar? İslam'ın kucağına kendilerini attılar. Yani teslim oldular yani. Ve özellikle Halid bin Velid bir Seyfullah şekline girerek Futuhat-ı İslamiye'nin kılıcı oldu. İran'ın bir kısmının ondan sonra yani Sasan İmparatorluğu'nun bir kısmının ve Roma'nın fethini Halid bin Velid'in komutasında oldu büyük oranda. Ta ki Hazreti Ömer başa gelinceye kadar. Hazreti Ömer başa gelince Halid bin Velid'i görevden aldı. Onun yerine Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı atadı. Niye diyorlar böyle? Hazreti Ömer diyor ki neredeyse insanlar futuhatı ondan bilecek hale geldiler. Yani o olmazsa futuhat olmazmış gibi. Halbuki futuhatı veren Allah'tır. Bizim görevimiz savaşmaktır diyor. O yüzden o yanlış düşüncenin kırılması için görevden alıyor. Yerine Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı atıyor. Fetihler aynı şekilde devam ediyor. O da belli oluyor ki Cenab-ı Hakk'ın ihsanıdır. Zaten ayette demin okuduk mealinde. Mühim bir sual. Fahrul Alemin ve Habibur Rabbil Alemin Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinin müşrikine karşı Uhud'un nihayetinde ve Huneyn'in bidayetinde mağlubiyetin hikmeti nedir?
Bütün alemlerin övündüğü kainatın efendisi. Rabbül Alemin'in Habibi, sevgili kulu. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeleriyle beraber Uhud Savaşı'nın sonunda, başta kazanmışken sonunda yenilmelerinin sebebi ve Huneyn Savaşı'nın başında, Uhud'un nihayetinde, Huneyn'in bidayetinde yenilmelerinin, mağlup olmalarının hikmeti nedir? Halbuki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ki Cenab-ı Hakk'ın Rabbil Alemin'in sevgili kulu, kainatı kendisi için yaratmış. Bu onun sahabeleri. Neden yenildiler? Yenilmelerine Cenab-ı Hak neden izin verdi? Soru bu. El cevap. Müşrikler içinde o zamanda saf sahabede bulunan ekabiri sahabeye istikbalde mukabil gelecek Hazreti Halid gibi çok zatlar bulunduğundan şanlı ve şerefli olan istikballeri noktayı nazarında bütün bütün izzetlerini kırmamak için hikmet-i ilahiye hasenat-ı istikbaliyelerinin bir mükafatı muaccelesi olarak mazide onlara vermiş, bütün bütün izzetlerini kırmamış. Demek mazideki sahabeler müstakbeldeki sahabelere karşı mağlup olmuşlar. Ta o müstakbel sahabeler belki suyuf korkusuyla değil, belki barikayı hakikat şevkiyle İslamiyet'e girsin ve o şehamet-i fıtriyeleri çok zile çekmesin. Evet. Demek ki diyor ki Üstad Hazretleri, diyor o savaşlarda Hüneyn'de ve Uhud'da ileride Müslüman olacak, sahabe olacak ve sahabenin büyükleri arasına katılacak Halid bin Velid gibi çok büyük sahabeler vardı. Bunlar ki yenilgiyi kabul etmeyen insanlardı. Ta ki Cenab-ı Hak bunları böyle kriz zoruyla izzetleri kırılarak değil de izzetleri kırılmadan, şahamet-i fıtriyeleri bozulmadan, sarsılmadan kendi gönülleriyle İslam'a girerek arkalarda acabası kalmadan, bir kavmiyetçilik, asabiyet-i kavmiye kalmadan kendi kalpleriyle, iradeleriyle İslam'a girsinler ve İslamiyet'e hizmet etsinler diye Halid bin Velid gibi çok sahabeler bulunduğundan Cenab-ı Hak onlara e, ileride Müslüman olmalarına karşılık olarak geçmişte yani mazide bir mükafat-ı acile olarak onlara verdi. Ve dolayısıyla onları böylelikle yenilmekten kurtararak böylelikle fıtratlarının fazla ezilmesine izin vermeden kendi iradeleriyle İslam'a girmelerine ve İslam'a hizmet etmelerine bir kapı açmış oldu. Dolayısıyla da geçmişteki mazideki sahabeler müstakbeldeki sahabelere yenilmiş oldular gibi oldu. Yani sonraki dönemlere baktığımızda ben daha önce de söyledim. Ömer diye bir film var, Katar'dan yapılmış. yüzde doksanı bizim e, aslında çok salın İslam tarihine uygundur. kırk diziliktir zannediyor. Onu mutlaka izleyin. Türkçe'ye çevrilmiş. Onu izlediğinizde zaten siyer kolay aklınızda kalır yani.
Sonraki komutanların büyük çoğunluğu, komutanların büyük çoğunluğu oradan oluşmuş. Onlardan meydana gelmiş. Halid bin Velid, Amr bin As, İkrime bin Ebu Cehil. Ondan sonra böyle sayda say bir sürü komutan ondan sonra Müslüman olmuşlar. İslam'a hizmet eden özellikle Emeviler döneminde e, sonradan Müslüman olmuşlar. Yani Mekke'nin fethinden sonra Hudeybiye'nin e, anlaşmasından sonra bunlar hepsi Huneyn'de ve e, Uhud'da Müslümanlara karşı savaşmışlar. Evet. Üçüncüsü la tehafun, yani korkmadan, korkusuzca kaydıyla ihbar ediyor. Yani korkmadan gidip umre yapacaksınız diyor. Bununla ihbar ediyor ki sizler emniyeti mutlaka içinde Kabe'yi tavaf edeceksiniz. Halbuki Ceziretül Arap'taki, Arap Yarımadası'ndaki Bedevi akvam, bütün Bedeviler çölde yaşayanlar, çoğu düşman olmakla beraber, neydi o kavmin adı? Çapulcu onlar. Yani on bin e, kuvvetinde bir orduları var, çapulcu. Onlar paralı asker gibi. E, Üyeyne bin Hıns onların e, reisi. Şimdi adını hatırlayamadım. Allah'ım sallallahu kavmin adını. Bunlar paralı asker. Kim para verse o tarafa gidiyor. Onlar gibi bir kavim daha var. Bunlar Bedevilerin büyük, önde gelen iki kavim. Bunlar paralı, çapulcu. Ondan sonra e, binlerce askerleri var, adamlar var. Hepsi savaşçı. İşi gücü savaş, parayla savaş yani çapulculuk. E, işte bunlar Bedevi akvam. Bunların çoğunluğu düşman olmakla beraber Mekke etrafı ve Kureyş kabilesi kısmı azamı düşman iken, Kureyş'in büyük kısmı ve Mekke'nin çevresi düşman. Yakın bir zamanda hiç havf hissedilmezken Kabe'yi tavaf edeceksiniz ihbarıyla Ceziret-i Arap'ı itaat altına ve bütün Kureyş'i İslamiyet içine ve emniyeti tamme vaz edilmesine delalet ve ihbar eder. Demek ki korkusuzca tavaf edeceksiniz derken demek ki Ceziret-i Arap'ın itaat altına gireceğini, Kureyş'in Müslüman olacağını ve dolayısıyla da bir emniyet içerisinde tavaf edeceklerini Cenab-ı Hak onlara bildiriyor. Aynen haber verdiği gibi vuku'a gelmiştir. Dördüncüsü, Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirehu ale dini kulli. Diyor ki bütün dinlere üstün kılmak üzere Resulünü hidayet ve hak din ile gönderen odur. Evet. Kemal-i katiyetle ihbar ediyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği din umum dinlere galebe çalacak. Halbuki o zamanda yüzler milyon tabası bulunan Nasara ve Yahudi bütün dinlere galebe çalacak ama daha üç bin kişilik bir İslam ordusu var toplamda. Yaşlısıyla, çocuğuyla, yaralısıyla, sakatıyla toplamda üç bin. Halbuki o zamanda yüzler milyon tabası bulunan Nasara, Hristiyanlar var. yüz milyonluk Roma İmparatorluğu karşıda duruyor. Rum.
Ve Yahudiler ve Mecusi dinler. Yahudiler Medine içerisinde üç büyük kabile var. Bu her kabile, her bir kabile neredeyse Müslümanlardan fazla. Her bir kabile ayrı ayrı. Neredeyse Müslümanlardan fazla. Sadece Medine'de bulunan Yahudi kabilesi. Medine'den yaklaşık iki yüz kilometre, yüz yirmi kilometre mi? iki yüz, yüz seksen, yüz seksen kilometre uzaklıkta Hayber var. Hayber Yahudilerin elinde. Çok güçlü savaşçılar var. Meşhur, meşhur ve güçlü savaşçılar var. Ondan sonra on bin kişilik bir ordusu var. Zaten o çevrede savaşıp da kaçıp da Hayber'e sığınan kurtuldu demek. Artık kimse Hayber'in üzerine varamıyor. O kadar güçlü ve sağlam kaleleri, güçlü ordular var. Yahudiler, Mecusi dinleri, Sasaniler ve Roma, Çin ve İran hükümeti gibi yüzer milyon tabası bulunan cihangir devletlerin edyan resmileri, yüzer milyon güçleri var. Çin'in, Sasani'nin, Roma'nın, Yahudilerin, Hristiyanların, bir kısım Hristiyan, Araplar bile Hristiyan ve bunların resmi dinleri var. Resmi dinleri var ki kendi iken, hal böyleyken, yani çepeçevre böyle, yani akıl dışı, hayal ötesi bir şey iken kendi küçük kabilesine karşı tam galebe edemeyen bir Mekke. Mekke'de yani Kureyş'in toplam sayısına kadar beş bin var ya yok askeri sayısı. Ee, çünkü şeye hücum ettiklerinde e, Hendek'te on bin kişilik bir orduyla hücum ediliyor, ediyorlar ama yanlarda Yahudiler var, yanlarda o çapulcu kavimler var, onlarla beraber toplamışlar, on bin ancak bulmuşlar. Kendi küçük kabilesine karşı tam galebe edemeyen bir vaziyette bulunan Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği din, umum dinlere galip ve umum devletlere muzaffer olacağını ihbar ediyor. Yani hayal ötesi bir şey. Hem gayet vuzuh ve katiyetle ihbar ediyor ki açık ve net olarak söylüyor ki istikbal o haberi gaybi bahri muhiti şarkiden bahri muhiti garbiye kadar İslam kılıncını uzamasıyla tasdik etmiştir. Hint okyanusundan Atlas okyanusuna kadar tasdik etmiştir. Ya Tarık bin Ziyad şeye gidiyor, İspanya'ya biliyorsun fethediyor oraları. Sonra diyor eğer bu denizden sonra o komutanlardan birisidir galiba. Diyor ya eğer bu denizden sonra yer olduğunu bilseydim atını sürüyor denize, gidip orayı da fethedecektim İslam adına. Her tarafı fethediyorlar. Bu Tunus, Fas vesaire oralar normalde Arap nüfusu değil onlar geçmişte. Ee, onlar Berberidir büyük çoğunluğu. Ama Müslümanlar fethedince oraya Müslümanlar yerleşiyor. İşte İslam'ın İslamiyet'in e, baskınlığı, Kur'an, hadis, Arapçanın zamanla büyük oranda Araplaşıyorlar. Mısır mesela, Mısır Arap değil. Mısır'da Arap oranı sıfır geçmişte. İslam fethinden sonra, fethedildikten sonra Araplaşıyor. Müslümanlar da Seyahat ediyorlar, e, göç ediyorlar, yerleşiyorlar. Tabi İslamiyet'in cazibesi, Kur'an, Arapça, e, hadis derken Araplaşıyor. Şimdi dolayısıyla da e, Hint Okyanusu'ndan Atlas Okyanusu'na kadar ne oluyor? İslam kılıncını oralara kadar uzuyor ve bütün e, şeylere, bütün dinlere hakim hale geliyor. Ta Osmanlıların son dönemine kadar Müslümanlar neydi? Tüm dinlere hakim olarak devam ettiriyorlardı. O zamandan ta yani ki bin dokuz yüzlere kadar en hakim güç idi dünyada Müslümanlar. Beşincisi Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedu Resulullah vellezine ma'ahu ve şiddâ alel kuffâri ruhamâ beynehum terâhum ruk'an succeda. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar da kafirlere karşı şiddetli, kendi aralarında ise pek merhametlidirler. Sen onların ruku ve secde ettiklerini görürsün. Şimdi bu beşincisi uzun. Dolayısıyla bunu sonra okuyalım. Ee, İnşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.